MasterChef'te bu hafta kim elendi? Herkesi şok eden o erken veda. Aslında kimse elenmesini beklemiyordu. Lakin maalesef bu hafta MasterChef'e ve arkadaşlarına veda ederek programı terk etti. Hepsi ve daha da fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de MasterChef'i severek izliyorsan lütfen abone olarak ve de videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim. Arkadaşım sence bu hafta kim daha çok elenmeyi hak ediyor? Ve sen bu hafta kimin elenmesini istiyorsun? Düşünceni yorumlarda yazabilirsin. Bildiğimiz gibi MasterChef emin adımlarla finale doğru yaklaşıyor. Çok uzun süre yedekler belasıyla uğraştık. Ve yedeklerden gelen neredeyse herkes veda ettikten sonra gerçekten sonunda eleme günleri dişe diş ve kana kan mücadeleler izlemeye başladık. Gerçekten her hafta kimin eleneceği belli olmaması ise MasterChef'in eleme gecelerini daha da heyecanlı kılıyor. Mesela geçtiğimiz hafta Cansu elendi. Lakin gerçekten başarılı bir yarışmacıydı. Performans olarak ondan düşük 6-7 yarışmacı olmasına rağmen yaptığı minicik bir hata onun sonu oldu. Ve bu hafta Cansu'nun elenmesiyle birlikte potalar daha da önem kazandı. Zaten Furkan'ın da demiş olduğu gibi ben MasterChef'in ne olduğunu bugün anladım dedi ve diğer tüm yarışmacılar da onu destekledi. Her an kimin eleneceğinin belli olmaması gerçekten tüm yarışmacıları iyice korkuttu. Daha da çok uzatmadan sonuca gelelim. MasterChef'te bu hafta elenerek şeflere, arkadaşlarına ve MasterChef evine veda eden isim maalesef ki Barış oldu. Zaten oynamış olduğu son 9 dokunulmazlıktaki yaptığı tüm tabaklar kaybetti. Girdiği potalarda ucu ucuna kurtuluyor. Sürekli son ikiye kalmaya başladı. Mesela geçen haftada Cansu köpüğünü sıksaydı eğer yine Barış elenmişti. Maalesef ki bu hafta daha fazla devam edemeyerek Barış MasterChef'e veda edecek. Arkadaşım sence Barış elenmeyi hak etti mi yoksa devam mı etmesi gerekiyordu? Düşünceni yorumlarda yazabilirsin. Lütfen abone olmayı ve de videoyu beğenmeyi unutma.